Teknosa sponsorluğundaki teknoloji turumuzda ZTE standındayız sevgili izleyiciler. ZTE burada yeni modellerini duyururken aynı zamanda gelecekte bizi nelerin beklediğini de ziyaretçilere gösteriyor. Dünyanın ilk gigabit telefonu olarak kendisi söylüyor sevgili izleyiciler. Burada ne gibi sonuçlar elde ettiğimize birazdan bakacağız. 5G ile beraber çok daha yüksek hızlar elde edeceğimizi tahmin edebiliyorsunuz sevgili izleyiciler. Burada camın arkasında iki tane telefon modeli var. Bunlardan bir tanesi bakın saniyede 969, bazen 70'lere falan çıkıyor. Megabit hızlara ulaşıyor. Sağ tarafta da yine bir başka telefon var. 979 megabit sevgili izleyiciler. Bu zaten 1024 olduğunda gigabit anlamına geliyor. Burada da canlı olarak bazı sonuçlar sergileniyor. 5G ile beraber nasıl bir hız elde edeceğimizi ZTE bu standında anlatıyor. Tabi bu hızlar çok güzel sevgili izleyiciler ama bu hızlara dayanabilecek kotalarımızın da olması lazım. Çünkü biz bu hızları kullanırsak yaklaşık 10-15 saniye içerisinde bütün kotamız bitebilir. Şu anki kotalar devam ettiği sürece burada zannediyorum 5G ile beraber operatörler de kotalarımızı çok çok daha fazla artıracak. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.